D J'lik öğreniyorumun yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün otelde nasıl çalışacağınızı anlatacağım. En sonki bölümde arkadaşlar işte otelden başlamanız gerektiğini anlattım. Size bugüne kadar D J'lik kolay diye söyledim. Ama otelde başlayacağınız için o işiniz biraz zor olacak. Aslında çok kolay ama stresiniz çok olacak. Çok fazla stres yaşayacaksınız. Bunu şimdiden söyleyeyim yani. Şimdi arkadaşlar otele geldiniz. D J asistan olarak başladınız. Sizin pratik yapmaya ihtiyacınız var. Ondan sonra müzik çalmaya, müzik ayarlamaya, müzik dinlemeye ihtiyacınız var. Siz D J'siniz. Ama bütün gün arkadaşlar her işe koşacaksınız. Önce animasyonun işlerine, aktivitelerde müzik varsa aktivite müzikleri için koşacaksınız. Açılışlara gideceksiniz, açılışlardan geleceksiniz, havuz oyunu yapacaksınız, işte pool party varsa malzeme taşıyacaksınız. Ondan sonra bu tarz işte işte zumbası, cartı, curtu bitmez iş. Akşam olacak.